Merhaba, ben Tomris Hatun. Tarihin gördüğü ilk ve en cesur kadın hükümdarlardan biriyim. Milattan önce altıncı yüzyılda, bugünkü Orta Asya topraklarında yaşayan İskitlerin, yani bizim elimizdeki göçebe bir Türk boyunun başında ben vardım. Adım, Farsça'da demir anlamına gelen Temir'den gelir. Çelikten irademi, gücümü simgeler. Beni asla unutturmayan olay, Pers İmparatoru Büyük Kiros'a karşı kazandığım zaferdir. Kiros, ordularıyla topraklarımıza saldırdı. Ona elçimle bir mektup gönderdim, kana susamışlığınla övün, ama geri dönmeni tavsiye ederim. Yoksa, sana henüz tatmadığın bir içkiyi, kanı tattırırım. Sözümde durdum. Savaş meydanında, Kiros'un ordusunu yendik ve kendisini öldürdük. Efsaneye göre, savaştan sonra onun kesik başını, kan dolu bir tuluma batırarak, hayatında kan içmeye doymamıştın, şimdi doya doya iç, dedim. Bu zaferle, dünyaya kadın bir liderin, en güçlü orduları bile yenebileceğini gösterdim. Ben, Türk kadınının gücünün ve bağımsızlık ateşinin ilk sembollerinden, Tomris Hatun'um. Adım, asırlar geçse de zaferlerimle ve sözümün eri oluşumla anılacak.